Şu an burada bir devlet meselesi yok.
Benim devlet meselem sizsiniz.
Yoğun bir gündü değil mi?
Yoğun. Şaşırtıcı. Güzel.
Biri benimle konuştu diye hayatım tehlikeye girmiyor.
Seninki değil. Onunki giriyor.
Benim için ölmeye ne kadar heveslisin.
Uğruna ölünecek bir kadınsınız demek ki.
Ee, sen ne söyledin?
Şu an sadece sizinle ilgilenmeyin. Sevgilim.
Sevgilim. Ee, her sabah burada beklemeyin artık. Kendim arabanın başına gidebilirim.
Burada beklemem sizi rahatsız mı ediyor?
Yok.
O zaman olabildiğince size yakın olmaya devam edeceğim.
Ama sen daha çok Melody yıldızısın. Bazen tatlı bazen ekşi olabiliyorsun ya. Ondan dedim.
Canım.
Evet.
E dedim ya aşkım. Tedavi için kampa gideceğim diye. Hemen ararım seni.
Anlaşıldı. Bizimle iletişimde kal.
Tamam aşkım. Tamam.